Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa Hocam kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar 5000 lirayla 50.000 liraya yolculuk serimiz başlayacak. Bunun müjdesini vermek istedim öncelikle sizlere. Bugün yarın arkadaşlar buna başlayacağız. YouTube'dan, Telegram'dan hepsinin haberini vereceğiz zaten. Arkadaşlar söylemek istediğim birkaç bir şey var. Gerçekten İddaa Hocam ailesi olarak zor dönemlerden geçiyoruz. Sadece İddaa Hocam ailesi olarak değil arkadaşlar. Şöyle Türkiye genelinde iddaa oynayan insanların çoğunluğuna baktığımızda son bir haftadır yaklaşık arkadaşlar 1,5 haftadır herkes hemen hemen aynı sıkıntıları yaşıyor. Tabii arkadaşlar bunun arkasına sığınmıyoruz. Kimse bizi yanlış anlamasın. Her zaman en iyisi için çalışıyorum arkadaşlar. Sizler için her zaman en iyisi için çalıştım. Ciddi anlamda ama zor dönemlerden geçiyoruz. Yaklaşık bir haftadır, 1,5 haftadır çok sıkıntılı. Hani hiçbir şeyin arkasına saklanmak istemiyorum ama arkadaşlar hani var mıdır problem? Hani VAR sistemi midir problem? Hakemler midir problem? Nedir problem hala arkadaşlar henüz çözemedim. Ama yani mesela en basitinden örnek vermek gerekirse arkadaşlar dün Fenerbahçe Ankaragücü ilk yarı arkadaşlar Ankaragücü'nün iki tane golü iptal edildi. Offside gerekçesiyle. Ben şimdi burada arkadaşlar offside mı değil mi diye yorumlamayacağım sizlerle, burada onun tartışmasını yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar biz futbol yorumcusu değiliz. Biz iddaa tahmincisiyiz kardeşim. O yüzden arkadaşlar bazı şeyler oluyor ve biz de zor dönemlerden geçiyoruz. Ama herkes şunu bilsin ki, bizi tanıyan tanımayan herkes şunu bilsin ki her düşüşün bir çıkışı vardır. Ben bu işe yeni başlamadım. Ben buralara yeni gelmedim. Ben sizleri kolay elde etmedim. Yani kolay aile kavramı oluşturmadık biz. Ben yaklaşık 7 yıldır sosyal mecralarda arkadaşlar içerik üreticisiyim. Yani şunu demeye çalışıyorum. 7 yıldır arkadaşlar ben bu işi sosyal medyalarda paylaşıyorum sizlerle. Farklı farklı mahlaslar kullandık. Kanallarımız kapatıldı. O oldu, bu oldu. 4 yıldır da arkadaşlar İddaa Hocam adı altında sizlere hizmet vermekteyim. Bazen düştük, bazen kalktık. Bazen çok iyi dönemlerimiz oldu. 15 gün üst üste kazandık. 17 gün üst üste kazandık. Bu şu an videoyu çektiğim ve senin izlediğin kanalda bile eski videolara bakacak olursan 13-14 gün üst üste kazandırdığımız dönemler oldu. Ha şu son bir haftadır gerçekten kötü gidiyor. Zaten bir tahmin paylaşıyorsak iki paylaşmıyoruz ama hani paylaştığımız tahminler de arkadaşlar pek verimli dönüş alamıyoruz. Hani ben kaynağın probleminin bende olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda hani elimden geldiğince bütün bilgilerimi ortaya koyarak, bütün hislerimi ortaya koyarak analizlerimizi yapıyoruz. Fakat kardeşim maalesef Bazı şeyler olmayınca olmuyor. Hani şöyle bir şey var ya, kul kaderini yaşar. Gerçekten arkadaşlar kuluz ve hepimiz kaderimizi yaşıyoruz. Ben her zaman şunu söylüyorum insanlara. Telegram'dan açtığım canlı sohbetlerde de şunu söylüyorum. Hiçbir zaman umudunuzu yitirmeyeceksiniz. Şu an zaten bizim üstümüzde olan şey ne? Yıldırma politikası. Bizleri arkadaşlar yıldırıp pes ettirip pastadan bize pay sahibiyiz ya şu an pastadan. Bizi arkadaşlar devre dışı bırakmaya çalışıyorlar ama biz hiçbir zaman yılmayacağız. Ben tabii şunu demiyorum. Cebinizdeki son 100 lirayı da gidin iddiaya basın falan, bunu demiyorum arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Ama şunu söylüyorum ben. Bu hayatta yaptığınız iş ne olursa olsun, hayaliniz ne olursa olsun mutlaka arkadaşlar düşeceksiniz. Düşmeden bir başarı elde edemeyeceksiniz. Ben buradan herkese seslenmek istiyorum. Hayallerinizin peşinden gidin arkadaşlar. Bu ne olursa olsun. Hayallerinizin her zaman peşinden gidin. Ve düşseniz de kalkmayı bilin. Ben arkadaşlar her defasında kalktığım için, pes etmediğim için buralardayım. Güzel günler yaşıyoruz. Güzel günler yaşadık arkadaşlar. Ben zaten söylüyorum herkese. Bu diyorum benim son yılım. Bu sezon benim son sezonum. Niye? İddiadan alabileceğimi almış mıyım? Almışım. Ben kendi pastamdan payımı almış mıyım? Almışım. Yapabileceğim her şeyi yapmış mıyım? Yapmışım. Artık bitti. Sıra sizlere geçiyor. Bu yol zorlu yol arkadaşlar. Bu yol dikenli yol. Ayağını seven bu yola girmesin. Ben söylüyorum sizlere arkadaşlar. 5000 lirayla arkadaşlar 50.000 liraya yolculuk yapacağız. Bugün yarın videosunu atacağım arkadaşlar. Her gün temkinli olacağız arkadaşlar. İstedikleri kadar hani bu kara bulutlar üzerinde olsun iddianın. Biz gene de arkadaşlar bunların içinden sıyrılıp güneşimizi bulacağız. Güzel şeyleri başaracağız diyorum. Asla pes etmeyin diyorum arkadaşlar. Yaptığınız iş ne olursa olsun hayallerinizden vazgeçmeyin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi bilen bilir arkadaşlar. Kaldığımız yerden her şeye devam edeceğiz. Güzel günler bizleri bekliyor. Sağlıcakla kalın.